Selamlar, videoya hoş geldiniz. Sıralı maçtayız. Bugün irithel ile karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi benim karşımda Roger var ve Roger'da taşlaştır var. Muhtemelen şurada bekliyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü bir level takasında çok üstün olabiliyor. Ya da arka tarafta da bekliyor olabilir. Şu farmı şöyle yalandan alalım, çıkalım geriye doğru. Çok agresif yapmayalım belli başlı level'lara kadar. Tamam. Genelde Roger'lar şu bir level takası için çalıya geliyorlar da güçlü oluyor. Yani o taşlaştırı bir level'da kullanırsa onun için güzel olabilir. Benim de kullandırtmamam lazım tabii ki de. Çünkü erken aşamada kullanınca geri geliyor. Aynı One One'daki ilham mantığı gibi. Şimdi arkadaşlar bunlarda Roger var, Freya var. Kagura'ya dikkat etmek için... Dur bakayım. Kagura'ya dikkat edeceğim. Etmek için gayret göstereceğim. O yüzden hazır botu aldım. Ve biraz vuralım. Biraz vuralım. Çıkalım geri. Sürekli takasa gerek yok. Tamam, çalının orada bekliyor. Bir ufak bir dürtelim. Biz de basalım yenilememize. Tamam, beklediğim taşlaştır geldi. Gel. Ama yok yok, çık çık çık. Çık çık. Abi o kili ben alsam daha iyi olurdu ama neyse, canın sağ olsun. Şunu alabiliriz. Lane'i hızlı bir şekilde pushlayalım arkadaşlar. Taşlaştır da yok ama lane'e gelene kadar geri gelmiş olur.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Soloyum bu arada. Mid ve ADC salıyorum. Seçiyorum. ADC kalıyor. Ya çok bir damage çıkmayabilir ama yine elimden geldiğince hasar çıkartırım. Bir WQ. Biraz slow verdim. Onu da vurdum da. O güzel, o da öldü. Nice. Şimdi 4 tane asistimiz var. Gayet okey. Farm yapmak için Has'ın pençesine tıklayalım şuradan. Büyük milyona yetişebiliyoruz mu? Evet, yetişebiliyoruz. Hemen şunu alalım, aradan çıkartırsak tatlı olur. Lane'i de ulti ile pushlayıp hızlısından bir reset alabilirim. Umarım Roger bana gelmez. Taşlaştığını kullandım bilmiyorum. Infom yok. Hatta Roger'a şöyle bir ekstra zınk zınk. Güzel. Base gitmemize de gerek kalmadı. Flor'un ultisi aldık. Has'ın pençesi de bitti. Kagura'ya elimizden geldiğince dikkat edelim. <clears throat> Bu wave'i hızlı pushlayıp şuradaki görüşe doğru yürüyebilirim. Flor'un da esnada dikkat etsin. Gelebilirler.
Buradan direkt kritik alalım arkadaşlar. Ben de geliyorum oraya, oynayalım. Onu winleriz bence. Kırdım zırhını Q ile. Güzel. Buna vurabiliriz. Güzel satıyor. Buna vuralım. Aa, ben burada biraz ölebilirim şu an. Öldüm mü? Can var mı? Evet öldüm. Biliyordum böyle bir şey olacağını ya. Kalit maalesef W ile çok fazla can dolduruyor. Onu orada düşürsem. Full combo yemedim aslında şeyden, Kagura'dan. Yani bir %50'lik 70'lik bir combo yedik ama ona rağmen vurdu. Yapacak bir şey yok. Bunu zaten bile bile bu zırh botunu aldık. Kagura ile bizim işimiz yok. Ondan kaçacağız. Odağımız diğerleri olacak. Sonuçta rakipte 4 tane AD karakter var. Bizimkiler aşağıya kayıp mı etti? Ne oluyor lan? Kral ne yapıyorsun? <laughs> Kral ne yapıyorsun sen? Niye böyle bir şey yaptılar? Oynasana. Aa, Kagura gelmiş. Öleceğim. Öleceğim. Can yok mu Flor'un abi? Kagura 2'dir. Yakıyorsun benim başımı Kagura. Şu güzel play'den sonra bitirdin bizi Kagura. Sana büyü direnci almak istemiyorum. Bizden birisi gidip sadece Insta Kagura'ya fokus atsa rahat ederim. Bu arada Freya ne kadar agresif ya. Böyle giderse bir tane Midas alırım. Doğa rüzgarı almam, Midas yaparım. <coughs> Mid'e doğru bakabiliriz. Kalit bende. Kalit tap. Mid'e doğru gelecek. Bence oradan çık. Roger da aşağı inmiş. Tam Roger aşağıdayken kuleye bir iki tane patlatıp çıkabilirim hemen. Tam çıktım buradan ben. Onu geçeceğiniz kankam ya. Sen öldün gibi ha. Aynen sen öldün.
Düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Burada bekleme ihtimalleri var. Turtle'a doğru bir bakabilirim.
Kaplumbağada toplan.
<clears throat> Bence de kaplumbağaya bir bakalım ya. Aha.
Düşman kaplumbağayı
Can var mı bana? Öldüm ben.
katile bağladı.
Aa, yardım edin. Öleceğim yoksa. Ben base'e gidiyorum ya. Tamam kaçtım ya. Fırtına almam gerek arkadaşlar. Mecburen çok hızlı çünkü. Rakipteki çarlar. Hazır delme ve anlık hasarı da ihtiyacım var. Doğru siyana da ihtiyacım var. <laughs> Büyü direncine de ihtiyacım var. Her şeye ihtiyacım var. Şuraya pushlayalım. Roger'ı cezalandırabilirim ya. Hazır öndeyken. Gold'umuz iyi. Misar'ın da gold'u iyi. Alır beni. Alır beni.
Geri çekil.
Kanka burayı hızlı pushlayalım. Çünkü gelirlerse problem. Ki gelecekler zaten. Evet. Ya böyle bir şey olacağı belliydi. Aşağıdan gelecekleri.
Kuleniz yıkıldı.
Çok güveniyorlar kendilerine. Çok fazla savaşçı oldukları için.
Düşman kendini aştı.
Ama halledeceğim bir şekilde. Gold'um fena değil de Roger 5600 olup beni geçti. Kuleyi aldı. Kill falan çıkarttı orada. Ya bizden bir kişi sadece şu Kagura'ya insta focus atsa, yani salmasa onu, ben maçı hallederim rahatlıkla.
Kuleniz saldırı altında.
Takım ayrı düşüyoruz ya. Ayrı düşmememiz lazım. Kırılganız. Yan yana oynamamız gerekiyor.
Superb control. Katledildi.
Bu arkadaşı keselim artık ya. Ne kadar çok tanklıyor W ile. Yerden can çekebildiği için. Kes onu da. Güzel. Güzel. Nice.
Rakip katledildi.
YZ avantajını kullanalım abi. Lord yapabiliriz aynen. Siz alın Lord'u, ben biraz farm atacağım. Ben burada ne var ne yok toplayacağım. <clears throat> Saldırın Lord'a, Lord'a. Gidin Lord'u alın siz hadi. Ben de bot 2'yi alayım. Sonra oradan tapa geçin.
Takımın lordu katletti.
Biz de mi alalım ya. Botu pushlamayacağım.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Yalnız Lord gelirken yukarıda ölmek çok olmadı ya.
Geri çekil.
Kuleye alıp hızlıca çıkamadınız mı?
Takım arkadaşın katledildi.
Oo, satış geldi.
Takip et.
Seri katil. Geri çekil. Bir kule yıktı.
Combo atacak, ulti bekletiyor, dikkat et. Mister da bu Lord'u tutuyor botta.
Kuleniz saldırı altında.
Wave'i önde alacağım. Şu görüşü de alabiliriz. Kagura bana vurmadan onun üzerine zıplarsam daha rahat oyun yapabilirim bu tarz pozisyonlarda. Kankalar burada fight olacaksa ben hiç tapa doğru yürümeyeyim çünkü rakip sürekli agresif. Sürekli aha tuşa bak.
Katledildi.
Çok satıyorlar ama bence çıkın oradan, ben bir botu pushlayayım.
Geri çekil. Kana susamış. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Oynayabiliriz ya. Free'ye saldıracak gibi. Oynadık oraya, oynadık. Kes bunu, kes bunu, kes kes. Kes bunu, kes.
Katledildi.
9 asist olsun. Önemli değil.
Bir kuleyi yıktı.
Tam zırh delmeyi de aldık. Tamam bunu keselim ya. Bunu kes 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 bunu kes.
Düşmanı katletti.
Güzel. Yok onu geçeceksin. Onu geçeceksin. Sen bir öl hatta. O kadar değil. Bunu da kes kes bunu da. Tamam bu da ölsün. Nice. Freya geliyor. Freya bizi atlayabilir. <clears throat> Bir şeyler yaparız ama ona ya. Dostumuz yok da. Gerçi. Botu açalım. Burada sen orayı açarsın gibi.
Takımın bir kule yıktı.
Ben burayı açacağım arkadaşlar. Bence de Lord'da toplanalım. Ama şuraya iki tane daha vurayım. Tamam aldık orayı, güzel.
Bir kule yıktı.
Lord'a gidelim Lord'a. Ama boş geçmeyin. Şu ormanları falan da alın ya. Blue'ya falan da vurun. Bak geliyor. Buna göre. Tamam vur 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 Lord'a vur. Vur. Çaldırma. Biraz da aldım. Biraz pozisyonum güzel gibi. Dostum yok ama olsun.
Düşman katledildi.
Şu arkadaşa devam edelim mi?
Slow verdim onu. Double attım. Vur. Çok güzel. Kim ayakta? Roger ayakta. Roger'ı keseriz herhalde taşlaştırıyor yoksa. Lord'u mu tutuyor? Oho. Oğlum bitti ki maç. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun kral? <laughs> Aga be. Neyse. Roger sana Lord'la iyi muhabbetler diliyorum. Biz maçı bitirdik kardeşim. Maçı taşırsan abone olacağım dediler arkadaşlar. Bende de Adici Rabi var. Karşımda Hanabi var. Gus banlayın dedim. İşte TP rakipteydi. Kalmaz dedim. Dinlemediler. Yani kalmadı. <laughs> Klasik yani. TR serverında alınıyor Gus. Seviliyor. Güçlü de bir karakter. Tek atıyor eforsuz. Hadi bakalım şu maçı bir taşıyalım o zaman ya. Elimizden geldiğince.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ya fitlemezlerse taşırım, orası ayrı. O kolay iş. Derlerse iş sıkıntı olabilir.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Hadi bakalım, let's go.
Hepsini ez ve
Şimdi Rabi aldık arkadaşlar.
Minyonlar doldu.
Zırh botu alacağım için Gus bana vuracak. Diğerlerine karşı kuvvetli olacağım tabii ki de ama zırh botunu forcelayalım ya, alalım alalım. Alalım. Şöyle sana bir Q. Çok fazla üzerime yıkmasına izin vermeden şöyle Q'ları bekletmeden kullanayım. Last hit falan bakamayacağım hiç. Çünkü şuna yürüyecek. Vay kral vay kral vay vay Hanabi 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 be. Gel. Gel. Minyonların içinde sana şöyle bir Q. Tamam. Yenilemesini bastı, güzel oldu bu. Q bas. Bana gelen mi var? Umarım gelen yoktur. Şöyle bir Q.
Bunu halledebiliriz. Toplan! Bir düşmanı katlettin.
Tamam güzel. Buradan direkt turtle'ı koşun.
Toplan! Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ben de proxy yapayım.
Kaplumbağaya saldır. Kaplumbağaya saldır.
Yani bir şekilde geçti. Şurada proxy yapıp Turtle'a doğru gidebilirim. Oraya oynayın, geliyorum.
Geri çekil.
Bir şey yapamazlar ya. Burayı winleriz ha. Burayı winleriz, winleriz. Tamam, ben çıkıyorum buradan artık. Yavaştan bota gitmem gerek. <clears throat> Geçerken şuraya da şöyle bir vergiyi koyduk kardeşim. Dur seni de bekleyelim de küfür yemeyelim.
Geri çekil.
Bunu alıyor muhtemelen. O almış bile onu. Orada dikkat et, tek başınasın.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölmedi. Abi üzerine ben öldüm ya. Gerçekten bir canla şansına başlatma ama ya.
Düşman 2'de 2 attı.
Odette niye tek başına gidip deniyorsun ki yavrum ya oraya? Arkanda tank yok. Al işte ya. Boş yere öne geçti eleman ya. Bir canla ölmedi. AD mi kassam acaba?
Takımın bir
AD yapabilirim ya hasar için. Kanka oraya bu şekilde saldıramayız. Gelip dive'lamanız lazım. Grock'un gelmesi lazım. Grock'cum. Bir tanem. Grock'un gelmesi lazım. Ben giremem oraya. İyi turtle alalım madem ya. Ver AD item ver ya.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Düşman katledildi.
Bunun Aegis'i var arkadaşlar. Ben bunun farkındayım. Ama bana bir şey yapamaz. Tuttum onu. Aegis'ini alabilir miyiz? Tamam, güzel.
Katlettin.
Eline sağlık. Bu güzel oldu. <clears throat> Ama bu arkadaşa dive atmamız lazım Grok.
Arkadaşın katledildi.
Buna göre. Bunu yapmıyoruz. Bir de alacağım ya. Çok fazla lane'de kalıyor. Gerçi yapacak bir şey yok. Mecbur onu yapacak tabi de. Şuradan proxy atıp gittiğimde falan daha rahat ederim en azından.
Kule yıktı.
Gel. Gel sana biraz vurayım ben ya. Fiskem de var zaten. Azıcık seni tokatlayayım ben. Oynasana şunu. Odette. Odette niye yürümedin bize? Odette flash bakar W atardım senin için. Arkadaşlar burası riskli bence. Mid'e gidin. Mid'e gidin.
Saldır!
Orası çok riskli ya.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Aman aman aman. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Dağlara taşlara. Arkadaşlar şimdi benim büyü direncim artı zırhım da olmadığı için çok fazla. Kıyamet kanatlarını erkenden alabilirim.
Bir kuleyi yıktın.
Abi ben ne yapıyorum oğlum? Ben neler yapıyorum lan? Ölmem mi herhalde ya? Ama arkadaki gelirse ölürüm ya. Ölmem ölmem. Tamam. Kes onu şimdi. Oğlum benim ultilere ne oldu lan? Devam et ona da. Lan benim ultilere ne oldu böyle? Aman aman.
Katledildi.
Ulti atmadan taşıyoruz arkadaşlar. Bunlar hep taktik. Güzel. Bota yol yaptık. Buradan top 2 mid 2 bakabiliriz. Kuleye vur ya. Ulti falan da alırsak çok tatlı olur. Kestin mi onu? Güzel bir deneme. Nice. Of çok iyi. Bir de W atayım ben şuraya. Of komboya bak. Yakala onu, yakala yakala. Koş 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 koş. Var mı WQ bir şey? Aldım. Nice. Korumayı da alalım buradan. Bir de bakabiliriz. Korumayı da aldık. Top'a bakalım ya. Top 2'ye. Gel.
Kuleyi yıktın.
Top 2 okey gibi. Güzel. Top gold olmuşuz arkadaşlar.
Çok oynaklar, yerinde durmuyorlar ya. Ultileri o yüzden biraz daha taşa gidiyor. Bir şey yapamaz, bir şey yapamaz. Kesemez be. Çok fazla geri düştü. Arkadaşlar abartıp Midas ya da umutsuzluk yapabilirim.
Düşman 2'de 2 attı.
Ama burada satış geldi. Ah, öldüm. Yapacak bir şey yok. Aa, Cici'nin slow bitiriyor beni ya. Yo-yo ata 2877 vurmuş adam bize yo-yo'yla. Fazla slow'ları var ya. Galiba bizim AD planları iptal oldu. Vahşi güç sırrı yapalım buraya. Hem hız falan alırız. Çok slow veriyorlar çünkü. Onun haricinde bitmeyen savaş da yapılabilir erken aşamada da. Vahşi güç sırrı şu an daha okey gibi. Birazcık beni bekleselerdi, 2 saniye geç girselerdi Flash W ulti yaşatırdım bizim çocukları. Oo, aldınız mı orayı? Ama bence kaybedebilirsiniz ya. Yani dediğim gibi kaybedebilirsiniz. O kazandılar mı? Kazandılar lan. Dayan lan, geldim. Oo, bizim çocuklar kazandı. Ben size abone olayım ya kral. Yok yok, Lord'a git, Lord'a git. Lord'a gel, Lord'a. <clears throat> Doğacaklar bence, Lord'a gel. Bak solo farm atmıyorum, Lord'a falan vuruyorum maça kazanalım diye. Tamam sen alırsın Lord'u. Ben de şu taptaki farm'a biraz vurayım.
Takımın lordu katletti.
Arkadaşlar çok fazla fight'a koşuyorlar ya. O yüzden KDA olarak maalesef geri kaldım. Benden önce fight attıkları için yetişemiyorum.
Abi ben ne yapıyorum kanka? Ben ne yapıyorum kanka? Ben ne yapıyorum? Oy. Oy kill aldım lan. Oğlum benim o... Ne oluyor oğlum? Öldü mü? Öldü güzel. Oğlum ultiye bastım ha. Lan bu maç. <laughs> Ulti atamıyorum lan. Niye böyle bir şey oluyor? Orada flash ulti yaptım biliyor musun? Neyse sonrasında iyi bir şey yaptım da. Abi ulti atmadan maçı kazandık ya. Vallahi taşırdım. Taşımama izin vermediniz. Adamlar çok şey oldukları için, amatör oldukları için maalesef ki Grokçum. Taşımama izin verseydiniz taşırdım. Bakalım şöyle demecilere. Yani demeciler eşit gibi. Çok da bir verim alamadık yani. Biraz kör eden bir abi arkadaşlar. Benden beklenmedik bir performans. Evet, bugün de böyle maçlarla karşınızdaydım arkadaşlar. Bot lane'deydik. Bu sıralar mid oynamak istiyorum. Mid de kalırsa sizlere videosunu çekeceğim. Orta koridorda benden görmek istediğiniz karakterleri yazarsanız sevinirim. Umarım orta koridor kalır. Ben de sizlere videosunu çekerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hop. Bay bay.
Hatred is now my companion.